What it takes to come alive. It's the way I'm feeling, I just can't deny. But I gotta let it go. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place. We found love.
Yeniden merhaba sevgili sporseverler. Üçüncü günümüzde de Çanakkale'deki izcilik kampındayız ve yanımda Salim Kocaer var. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz Çanakkale'deyiz. Peki tam olarak bu bölge nasıl adlandırılıyor?
Burası Çanakkale Eceabat ilçesinin Kocadere köyü, Kışla mevki. Burası tarihe tanıklık etmiş bir bölge. 57. alayın ve diğer alayların karargah kurduğu nokta.
Peki başka nerelerde kamp kuruyorsunuz?
Şimdi Türkiye'nin birçok bölgesinde kamp kuruyoruz. Tesisli kamplarımız var, sabit tesislerimiz var. Oralarda kamp kuruyoruz. Bir de izciler çantasını alırlar, konar göçer olarak Türkiye'nin her yerinde, doğanın el verdiği her yerde kamp kurabilirler. Yurt dışında da kamplarımız devam ediyor.
Peki bugün burada kaç izci var?
Şu anda 4000'in üzerinde burada izcimiz var personelimizle beraber. Burada elektrik yok, su yok. Tamamen şehir kuruyoruz. Sularımız dışarıdan geliyor, elektriğimiz jeneratörlerle sağlanıyor, tuvaletlerimiz dışarıdan geliyor. Burası sadece biz burayı bıraktığımızda ağaç ve toprak kalacak.
Ama izcilik sadece kamp kurmak değil galiba.
Tabii ki değil. İzcilik kamp kurmak izciliğin sadece bir noktası. İzciler bunun dışında sosyal alanda her yönde aktif oluyorlar. Senede izci 2 kere, 3 kere, 4 kere kamp kurar. Onun dışında sene boyunca ünite çalışmaları dediğimiz hafta sonları çalışmaları yaparlar. Kendi şehirlerinde, kendi ilçelerinde izci liderleriyle beraber izcilik teorik bilgilerini alırlar. Bu aldıkları teorik bilgileri de kamplarda pratiğe dönüştürürler. Sosyal alanlarda dedik fuar gezileri yaparlar, kültürel faaliyetler yaparlar, müzeleri gezerler, yaşlıları ziyaret ederler. Elektriksiz bir köye elektrik götürürler, susuz bir köye su götürürler, telefonsuz bir köye telefon kurduğumuz olmuştur. İzciler hayatın her alanında aktif rol oynarlar. Diğer spor dalları gibi sadece o sporu o esnada, o seans esnasında yapmazlar. Hayatının bütün alanlarına yayarlar.
Did you write the book of love? And do you have faith in God above? If the Bible tells you so. Now do you Believe in rock and roll? And can music save your mortal soul? And can you teach me how to dance real slow?
Türkiye'nin her yerinden, her ilinden farklı izciler bugün burada. Onlarla tanışmaya devam edeceğiz. Ama size dönelim. Şimdi sizin bir tane daha tahtanız eksik diyebiliriz. Onu ne zaman tamamlayacaksınız ve siz bu işi kaç yıldır yapıyorsunuz? Aslında iş değil, gönüllüsünüz tabii ki de.
Evet, ben 94 yılında öğretmen oldum. Aynı yıl izcilikle de tanıştım ama Milli Eğitim'de değil, farklı bir faaliyet sırasında Türkiye İzcilik Federasyonu'nun bir grubuyla tanıştım. Aynı yılda izciliğe başladım. Ve şöyle diyorum, eğitimci olarak hayatıma başlarken gönüllü olarak da aslında esas eğitimcilik yapabileceğim bir felsefeyle tanıştım diyorum. 94 yılı.
Şimdi arkamızda bir sayım mı yapılacak, ne yapılacak?
Hayır, bizde birçok şey sembollerle anlatılır. Size metotlardan bahsetmiştim. Bu metotlardan bir tanesi de sembolik çerçeve dediğimiz bir sistemimiz var. Biz her şeyi sembolle ifade ediyoruz. İşte benim rütbemin sembolü 3 tahta. Benim fularımın rengi bir kurulda üye olduğum ve 3 tahtalı olduğumu gösteriyor. Benim üzerimdeki üniforma, üniformamın üzerindeki kulüp ve federasyon armam, her şeyimiz sembol. Biz önce çocukta görsel olarak disiplini yaşıyoruz. İç disiplini dış disiplin beraberinde getirir diyoruz. Önce dış disiplin diyoruz. Bu yapacağımız da bu sembolik ritüellerden bir tanesi. Teftiş yapacağız. Bugün ara bir çalışma yaptık, bir dağılma gördük ve bir teftişle bakalım kendilerini toparlamışlar mı, öğleden sonraki faaliyete hazırlar mı? Bunu görmek için bir ara teftiş yapıyoruz. Normalde teftişler sabah yapılır, sabah kalkıldığı zaman yapılır ama biz böyle büyük ve milli bir kampta olduğumuz için ara ara çok da kalabalığız, teftiş yapıyoruz. Bugün de o teftişe denk geldiniz.
Başlayalım o zaman.
Mihrimah Sultan ekibi tekmil.
Mihrimah Sultan ekibi rahat, hazır ol, dikkat. Mihrimah Sultan ekibi tam izcisiyle teftiş hazır değildir.
Teşekkür ederim. Mihrimah Sultan ekibi nasılsınız? Sağ ol. Siz de sağ olun. Rahat.
Evet, şimdi şöyle geçebilir miyim liderim? İzcilikte ben size fular renklerinden bahsetmiştim. 15-18 yaş grubu ergin izcilerimizdir. Onlar bordo fular takan ocakbaşılar tarafından çalıştırırlar. 15 ve 18 yaş grubu bizim için önemli, bir o kadar da zor grup. Çünkü artık sorgulayan bir grup. Onlar daha çok paylaşımcılar, lider daha çok destek mahiyetinde. Çok fazla yaptırım gücü yok.
Arkada bir liderimiz var. Gelebilir misin Serra liderim? Serra liderimin boynundaki fular ise yeşil. Serra liderim de 11-15 yaş grubu izcilerimizle çalışabilen oymakbaşı liderimiz. Bu arada bizim dizilişlerimiz de önemli bu sembolik çerçeve doğrultusunda. Obabaşımız başta, obabaşı yardımcımız sonda. Biz şimdi bütün sorularımızı obabaşımıza soruyoruz. Obabaşımız cevaplıyor. Obabaşımızın dışında kimse bizimle diyalogda şu aşamada bir disiplin içerisindeyiz ve baş bize bilgileri veriyor. Başı da kendileri seçiyor. Bizim hiçbir başa müdahale etme rolümüz yok burada. Bakalım mı çadırlarının içine? Evet, obabaşım bize açabilir misin çadırını? Evet, çadırını görebilir miyiz?
Tabii ki de sinekliği açalım. Çünkü sineklik
Ben açayım yavrum. Evet, burası izcilerin günlük hayatını da geçirdiği odaları gibi. Bakın kızlarımız odalarında oturma alanları yapmışlar. Bunların altında normalde matlarımız var.
mat var, hala var.
Matlarımız var. Bunun altında ise uyku tulumlarının üstlerini örtmüşler. Çünkü çok fazla polen var. Normalde örtülmez, uyku tulumları gözükür ama perdeleri açık oluyor, sineklikleri kapalı ama polenler içeri giriyor. O yüzden yataklarının üstlerini örttüler. Orada uyku tulumlarımız var ve çantalarımız var.
Çantalarımız var.
Evet. Rahat mısınız? Üşüyor musunuz gece?
Çok rahatız, hayır üşümüyoruz.
Üşümediniz. Evet.
Evet. Peki bu teftişler ne için yapılıyor?
Evet. İzcilerin arasında tatlı bir rekabet vardır. Biz ekipleri, obaları birbirleriyle bir rekabet içerisinde değerlendiririz. Dostluk ve arkadaşlıkları zedelemeyen ama yapabileceklerinin en iyisini yapacak şekilde de birbirleriyle yarışırlar. Gün içerisinde biz onların birincilerini açıklarız, onlara ödüller veririz ve onlar da yapabileceklerinin en iyisini yapıp başarıya ulaşmak için birbirleriyle yarışırlar.
O zaman şimdi biraz da diğer çadırlara bakalım.
Bakalım.
Bakalım. Evet, herkes de çadırının önünde. Çadırlarda kaç kişi kalıyor? Hangi sayılar var? Tek kişilik, iki kişilik.
Bizde tek kişi kalınmaz, iki kişi de kalınmaz. İhtiyaca göre en az kalma sayımız 3'tür ama biz normalde 3'ten yukarı kalınmasını istiyoruz. Çünkü çocuk tek başında kaldığında çadırda problem yaşayabilir, korkabilir, rahatsızlanabilir. İki kişi kaldığında bir kişi nöbete kalkabilir ya da bu yaş grupları riskli gruplar. İki çocuğun kontrolsüz bir arada kalması hoş karşılanmaz, doğru değil diye değerlendiriyoruz. En az 3 kişi kalıyorlar.
Ve bu büyük çadırlar 6 kişilik.
6 kişilik, duruma göre 8 kişilik olabiliyor ama biz 6 kişi bir arada yatırıyoruz. Bir obayı, 6 kişilik bir obayı bir çadırda değerlendiriyoruz.
Bunlardan birisini görebilir miyiz?
Tabii isterseniz kızlarımız, obabaşım bize çadırınızı açabilir misiniz?
Çadırımız bu. İçinde mat dediğimiz yerden soğuğu kesen bir malzememiz var. Ayrıca uyku tulumlarımız var. İzciler burada kendi anlayışlarına göre çadırların yan tarafına çantalarını dizerler. Uç tarafına ayakkabısını bile koyabileceği bir alan yaparlar. Çünkü hiçbir şeyi arazide dışarıda bırakmıyoruz. Uyku tulumlarını da gün içinde düzenli olsun diye arkaya dizerler ki ortayı kullanabilirler. Yağmur yağdığında yemeğini bile burada yiyebilir çocuklarımız. Önemli olan birliği yakalamışlar mı? Yani birinin uyku tulumu açık, birininki katlı olmayacak. Biz buradan obanın tek vücut gibi hareket ettiğini bu düzenden de anlayıp değerlendirebiliyoruz.
Tick tock, tick tock.
That's right, keep it up, keep it up. Don't be afraid. Hey, Madonna,
You gotta get 'em up, hop. Tick tock, tick tock. Sometimes I think what I need is a you intervention. Yeah.
And you know I can tell that you like it, and that it's good by the way that you move. Oh, hey.
İzcilik kampında değişik illerden gelen izcilerle tanışmaya devam ediyoruz ve Ankaralılarla beraberiz. Seni bir tanıyalım.
Benim adım Emirhan Tamkoç. Ankara'dan geliyorum.
Sen?
Mahmut Esat Özdemir. Ben de Ankara'dan geliyorum.
İzcilikte en çok neyi seviyorsun?
Yürüyüş yapmayı, oyun oynamayı beraber.
Peki neler öğreniyorsun burada?
Değişik aktiviteler öğreniyorum.
Sen?
Ben de gece yürüyüşlerini seviyorum. Özellikle gece yürüyüşlerini. Böyle ben de aktiviteler yapıyoruz, oyunlar oynuyoruz. Yürüyüşler yapıyoruz.
İleride sen de lider olmak istiyor musun?
İnşallah.
Sen?
İnşallah ben de.
Tamam, teşekkürler. Ve sen çok güzel marş söylüyormuşsun.
Öyle diyorlar. Ben de tam yani kendimi övmek gibi olmasın ama.
O zaman hep beraber bir marş söyleyelim. Hangisini?
Karşıki dağlar.
Hadi.
Karşıki dağlar.
Karşıki dağlar.
Harika dağlar.
Harika dağlar.
Sert kayalar.
Sert kayalar.
Geliyor bak izciler.
Geliyor bak izciler.
Bir elinde sopası.
Bir elinde sopası.
Bir elinde bıçağı.
Bir elinde bıçağı.
Hop güm hop güm hey.
Hop güm hop güm hey.
Hop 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 hey.
Hop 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 hey.
Bir operasyon var bu gece.
Bir operasyon var bu gece.
Kar yağıyor ince ince.
Kar yağıyor ince ince.
Bu izcinin hali nice.
Bu izcinin hali nice.
Hop güm hop güm hey.
Hop güm hop güm hey.
Hop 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 hey.
Hop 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 hey.
Teşekkürler. Ve Haydi Spora devam ediyor.
It's just a matter of time. So.
Evet, izcilik kampında Ebru Atölyesi'ndeyiz. Merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İstanbul Büyükşehir Belediyesi lider izcilerinden Tomurcuk Ayşe Doğan.
Burada nasıl bir çalışma yapıyorsunuz?
Biz geleneksel Türk sanatlarımızdan en önemlilerinden biri olan Ebru'yu izci gençlerimize, kardeşlerimize tanıtımını yapmak amacıyla böyle bir workshop çalışması açtık.
Peki nedir Ebru? Nasıl yapılıyor? Bir kısaca anlatabilirsek.
Kısaca anlatırsak Ebru su üstünde, eb su, ru suyun yüzeyinde çalışma, su yüzeyinde yapılan sanat. Buna yabancılar Osmanlı döneminde ilk gördüğünde ne demişler? Şimdi biz alalım, özür dilerim. Biz de gel git hareketlerimizi yapalım, bizi dik tutarak. Aa demişler, Osmanlılar mermer kağıt yapmışlar demişler. Evet, bulutumsu. Çünkü Ebru'da bir rengin üstüne bir rengi açtığınızda birbiriyle karışmaz. Kendine yer açar boya. Böyle üç boyutlu bir görünüm elde edersiniz, mermerimsi. Teknede suyumuz var. Bu suyun özelliği yoğunlaştırılmış su. Kitre, geven otunun kökünden elde edilen ya da deniz kadayıfı, kerajin şu an kullandığımız. Değişik kıvam arttırıcılar var. İşte ayva çekirdeği, nişasta, makarna suyu. Yani suyunuz yoğunlaşsın kalitenize göre. Boyaların hepsi doğal. 100 yıl, 200 yıl geçse bile solmayacak. Doğadan elde edilmiş kayalardan, uygun kayaçlardan renklerimiz. Ama amaç burada Ebru'yla ilk tanıştırmak, devamını getirmek.
Evet ve şu an tarakla üstünden geçeceğiz.
Evet, boyalarımızı lider arkadaşımız yaptı. İlk kez mi Ebru yapıyorsunuz siz?
Bayağı başarılı.
Gel gitlerimizi yaptık. Evet, evet.
Start wearing purple, wearing purple. Start wearing purple for me now. All your sanity and wits, they will all vanish, I promise. It's just a matter of time. I know you since you were a 20. I was 20 and
Evet sevgili izleyenler, az önce Ebru'yu tanıdık ve şimdi de izcilerin uyguladığı faydalı bilgilerden yararlanalım. Neler var?
Neler var? İzciler yürüyüşlerde mesela dinlenirler. Bir yere kadar gelirler, yürürler. Ondan sonra dinlenmeleri gerekir. Ama bu arada bellerini de yaslamaları gereken bir yer aramak zorundadırlar. Doğada bulmak her zaman zor olur. O zaman ne olur? Birbirlerinden faydalanırlar. Onu bir görelim isterseniz.
Nasıl yaparlar?
Çocuklar bir uygulasınlar.
Tabii en mantıklısı sırt sırta vermek.
Yani bu arada ikisi de dinlenmiş oluyorlar. İkisinin de beli rahatlamış oluyor. Evet, bu bir oturuş şeklimiz.
Bir de yatma var.
Sırtlarımızda çantamız varsa onu gösterelim. Sırtımızda çanta var. Birbirimize yaslanamıyoruz. Oturuşu gösterelim, izci oturuşunu. Yerimiz ıslak diyelim.
Oh yeah. Come on, come on, come on, come on.
Evet, başka neler var?
Onun dışında izciler çok iyi düğüm atarlar. Çok çabuk atarlar, çok çabuk çözerler. Düğümün özelliği çözülmeyen ama açarken de açılması çok kolay olmasıdır. Buna örnekler gösterebiliriz.
Tamam, temel olarak neler bilmemiz gerekiyor mesela?
Mesela Nezir izcimiz göstersin bize. Öncelikle herkesin bildiği kör düğüm. Yani bir kişiye düğüm at deseniz kör düğüm atacaktır. Ama bunu tek hareketle değiştirilebilen bir türü var. Camadan diyoruz buna. Kör düğümü açmak imkansızdır. Bağladığı zaman ve yük bindiği zaman açılmaz. Ama bunu camadan şekliyle atılırsa çok hızlı çözülür ve hiçbir zaman da açılmaz.
Alttan sağdakinin soldakinin üstüne atıyoruz. Alttan geçirerek tekrar soldakinin sağdakinin üstüne atarak şu şekli oluşturuyoruz camadan.
Oynar bir düğümdür bu. Düğümü gösterelim oynadığını. Şu şekilde. Bu şekilde bu şekilde almışsa düğümümüz, bunun adı bir camadandır ve kesinlikle açılmaz birbirine bindiği için. Ama çözmek istersek biraz daha sıkıştıralım. Çözmek istersek yukarıdaki düğümü herhangi bir kulağı aşağı doğru çekeriz. Şöyle. Bunu da tuttuğumuz zaman bu düğüm açılır.
Ve açılır. Bunu mesela ne zaman kullanırız?
İki ipi birbirine bağlamakta bu düğümü kullanabiliriz. Hiçbir şekilde açılmaz. Yani iki ipimizi birbirine bağlayarak daha uzun bir ip elde etmek istiyorsak bu düğümü kullanabiliriz.
Başka?
Başka ne kullanabiliriz? Mesela balıkçı düğümümüz var. Balıkçı diye bilinen yine iki farklı ipi birbirine bağlamakta kullanılan bir düğümümüz. Çok da estetik bir görünüşe sahiptir.
Şu şekilde sıkıştırmak için açarken şu şekilde açıyoruz. Bu balıkçı düğümü.
Bunda mesela hareketli bir düğüm istiyorsak yapabiliriz bir şeyin uzunluğunu.
Evet, aynen öyle. Yine aynı anda iki ipi birbirine bağlamakta kullanabiliriz. Direnci azaltmayan düğümlerden, örneklerden birisidir bu.
Bunlardan aynı zamanda sen kendine de bileklik yapmışsın.
Ben de yaptım bilekliğimi. Zincir düğümünden.
Hı hı. Zincir düğümü gösterir misin bize?
Mesela bu düğümü şurada görebiliyorsunuz, bakın balıkçı düğümünü. Bileğine göre ayarlıyor, istediği zaman çıkarabiliyor, istediği zaman geri koyuyor ve düğümünü bozulmamış şekilde. Aynı şekilde ayakkabısını da bu şekilde bağlayabilir.
Zincir düğümünü gösterir misin?
Göstereyim hemen. Bunu söküyoruz.
Evet, izciler genelde nasıl söyleyeyim süslerini de kendileri yapıyorlar. Onun dikkatimi çekti işte bunları.
Yani doğal olması. Evet, doğal olmasına dikkat ediyorlar. Bizim fularımıza taktığımız düğüm şekli var burada, bir ceviz bağı diyoruz biz buna. Dünyada Türk bağı diye geçiyor bu. Biz ceviz bağı diye adlandırıyoruz ve dünyada tüm liderler bu bağı fularlarına takıyorlar. Yani liderliğin işareti olarak bunu takıyorlar ve adı da Türk bağı.
Dünyadaki tüm izciler.
Dünyadaki tüm izci liderleri. İzciler takamıyor, izci liderleri.
İzci liderleri, evet.
Zinciri gösteriyorum.
Zincir.
Bir halka oluşturuyoruz. Alttan ipi geçirerek şöyle bir düğüm oluşturarak başlıyoruz bu zincir şeyini oluşturmaya, zincir bağını. Ve tekrar aynı halka oluşturarak devam ediyoruz. Alttan veya üstten. O size göre farklı olabilir. Aynı şekilde düğüm atıyoruz, sıkıştırarak daha güzel görünüm sağlayabiliriz.
Te lo dije bien clarito.
12 de la noche en La Habana, Cuba.
11 de la noche en San Salvador, El Salvador.
Evet sevgili izleyenler, şimdi de bir çadır nasıl kuruluyor onu görelim. Onlar zaten hızlılar, biz biraz daha hızlandırılmış izleyelim. Çünkü sonrasında daha federasyon başkanıyla görüşeceğiz.
Me gusta la mañana, me gustas tú. Me gusta el viento, me gustas tú. Me gusta soñar, me gustas tú. Me gusta la mar, me gustas tú. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais pas. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais plus. ¿Qué voy a hacer? Je suis perdu. ¿Qué horas son, mi corazón? Me gusta la moto, me gustas tú. Me gusta correr, me gustas tú. Me gusta la lluvia.
Peki son olarak izleyicilerimize ne demek istersiniz?
Türkiye İzcilik Federasyonu her ne kadar bir spor federasyonu gibi teşkilatlanmış olsa da aslında bir gençlik hareketi. Hem dünyanın hem de Türkiye'nin en büyük gençlik hareketi. Bu bir eğitim sistemi. Her türlü sporu da içinde barındıran, özellikle açık hava sporlarını da içinde barındıran bir gençlik hareketi. Birçok izcimiz yelkende yapar, ok atar, ata biner, yüzer, kürek çeker. Birçok dalda, spor dalında uzmanlaşmıştır. İzcilik bütün hepsini bir çatı altında toplayan, kendi felsefesiyle yoğuran, spor artı diğer zamanlarla çocuğun boş zamanlarını ortadan kaldırıp olumlu yönde onu gelişmeye sevk eden bir teşkilat. Bütün velilere çocuklarını izcilikle tanıştırmalarını öğütlüyorum. Bütün çocuklara ve gençlere de diyorum ki macera ve oyunu istiyorlarsa izciliğin içinde bulacaklardır. Ve özellikle devlet yetkililerine buradan seslenmek istiyorum. Özellikle son zamanlarda izciliğin önemini çok anladık, çok iyi öğrendikleri, çok iyi bildikleri için izciliğe olan desteklerinden dolayı son derece teşekkür ediyorum. Ve bu teşkilat için, bu gelişmesi için katkılarını bekliyorum. Sağ olsunlar devlet yetkililerimiz hiç bir dönemde olmadığı kadar izcilik teşkilatına bu dönemlerde destek oluyorlar ve yardımcı oluyorlar. O yüzden biz onların da desteği sayesinde 7 sene içinde 1000 izci sayısından 50 bine çıktık. Bu sene içinde 150 bin sayısına ulaşmayı hedefliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Evet sevgili spor severler, ne yazık ki bugünlük bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Çocuklar, size şunu söylemek istiyorum. Macera ve oyun arıyorsanız kesinlikle doğru yer izciliktir ve veliler güvenle çocuklarınızı buraya teslim edebilirsiniz.
Unutmayın sevgili spor severler, mutlu ve sağlıklı bir yaşam için hep beraber Haydi Spora diyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Um sábado na balada, a galera começou a dançar e passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a falar. Como é que é, vai? Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego.